Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde joinlerle E-Trade dört database'imizin üzerinde sorgulama çalışmaları yapacağız hep birlikte. Önceki dersimizde E-Trade dört database'ini sistemimize eklemiştik, tablolarımızı tanımıştık ve joinleri kullanarak e, kendi ilişkili tablolarımızı bir raporlama, bir sorgusunu yapmıştık. Şimdi bugün bu tabloları da kullanarak e, dersten önce hazırladığım bu sorulara cevaplandırmaya çalışalım. Şimdi videoda çok fazla vakit kaybı olmaması için ben bütün tablolarımızı şöyle inner join'lerini hazırlamıştım. Siz videoyu burada durdurup kendiniz de yazabilirsiniz ya da kodu kendiniz kendi kendinize yazarken de el pratiği olsun diye hepsini bu şekilde kendiniz yazabilirsiniz ekrana bakmadan da. Buradaki bütün tabloları e, kullandım. Inner join'lerimizi hazırlamış olduk. Çünkü dediğim gibi join kavramlarını kullanacağım burada. Şimdi ilk sorumuz şehirlere göre sipariş adedi, sipariş tutarını ve toplam sipariş sayısını bulunuz demişim. Burada şehirlere göre bir gruplama yapmamız gerekiyor. E, sipariş, toplam sipariş tutarını bulmamız gerekiyor ve toplam sipariş sayısını. Burada sipariş adedi ile sipariş sayısı arasındaki fark şudur. E, sipariş adeti, hani mesela bir kişi bir tane kalem mi sipariş etmiş yoksa dört tane sipariş mi vermiş? Yani orada o adeti saydıracağız. Toplam sipariş sayısı da bütün bu adetleri içeriyor olacak. Şimdi sorguyu yazarken daha net anlaşılacak zaten. Ne dedik? Şehirlere göre bunun e, raporlamasını yapacağımız için bir group by şehirler yapacağımızı biliyoruz. Tamam. Bana bir de ne lazım? İşte toplam sipariş tutarları, toplam e, sipariş sayısı vesaire. Yani burada anlıyoruz ki bir aggregate function'ları kullanmamız gerekecek. Tamam. Önce o zaman ben bir şehir ismini getirerek başlayayım. Şehir e, gördüğünüz gibi cities bölümünden gelecek. C T diye isimlendirmişim onu. C T nokta hemen tabii select diyerek başlıyoruz. Select C T nokta şehir adı. Şuradan from orders O diyelim. Order tablosunu referans alıyorum çünkü. C T nokta city. Tamam, şehirlerim gelsin buradan bana. Okeydir. Şimdi bir e, sipariş tutarından bahsediyorum. Yani toplam bir tutar gerekiyor bana.
Bir bölümün toplamını bulabilmem için biliyorsunuz ki sum fonksiyonunu kullanıyorduk. Sum diyorum. Peki nereyi toplayacağım? Yani bana bir line total lazım. O da hatırlarsınız order details tablosunda mevcuttu. O yüzden O D nokta line total diyorum. Şuradan hatırlamak için tıklayıp şurada bin satırı göster dediğimizde bakın burada line, e, order details'te, yani sipariş detaylarının tutulduğu tablomda ben toplam tutarı burada görebiliyorum. Ve toplam adetleri de görebiliyorum. Tamam, o zaman order details'teki line total'ı alalım. Buna ne diyelim? Sipariş tutarı diyelim. Tamam. Sipariş tutarımızı bulduk. Bir de ne gerekiyordu? Sipariş adeti gerekiyor. Onun için de sum fonksiyonunu kullanacağım. Çünkü toplamda ne kadar sipariş verilmiş onu görmek istiyorum ben. Bunu topla diyorum ve ona da sipariş adeti diyelim. Tamam. Adedi. Bir de neye ihtiyacımız var? Şurayı tabii ayırmayacağız. Birleşik yazacağız. E, toplam sipariş sayısına ihtiyacım var. Fakat e, burada bir sayma işlemi var. Yani ben içeriye derinleşmek istemiyorum. Bana toplamda ne kadar ürün aldığımız saymasını istemiyorum da yani toplamda ne kadar sipariş geçilmiş onu istiyorum. Yani örneğin biz bir mağazaya girdiğimizde e, ben bir kişiyim ama bir kişi olarak dört tane kazak satın alabilirim. Bu benim faturama dört, yani siparişime ya da her neyse benim faturama işte dört tane kazak şeklinde yansıyacaktır. Bu bir sipariş adetidir. Fakat e, toplam sipariş e, sayısını sorduğum zaman da ben bir kişi olarak e, dört tane kazak sipariş etmişimdir. Burada sadece o biri hesaplıyor olacaktır. Yani kişiye göre aslında verilen sipariş miktarları olarak düşünebiliriz bunu da. Onu da saydırma yapacağım için count fonksiyonunu kullanıyorduk biliyorsunuz. Count diyorum. Order'daki I D'leri saysın. Önemli değil. Yani zaten e, sayıyı sayacak demiştik. I D'yi de yazabilirsiniz. Diğer kolonlardan herhangi bir tanesini de yazabilirsiniz. Hiç problem değil. Order Details tablosunda kaç satır varsa o burada dönecek zaten bize. Buna da e, sipariş sayısı diyorum. Tamam. From orders o biliyorsunuz e, referans olarak order tablosunu almıştık. Bunları da dersten önce hazırladığım için şimdi yazmaya uğraşmayacağız güzelce. Inner join'lerimizi de yapmış olduk. Tablolarımızla birleştik. Tamam, gayet güzel. Şimdi group by yapmam gerekecek. Neden? Çünkü bir aggregate function kullandım. Kullanmadıklarımı da gruplamam gerekiyordu biliyorsunuz. Group by neye göreydi? C T nokta city. Şehre göre gruplamak istiyorum. Bir de order by diyeceğim. Sipariş tutarı Descending diyorum. Yani çoktan aza doğru sipariş top, yani en çok hangi şehirde e, işlem varsa çoktan aza doğru bana şimdi dönmesini bekliyorum. Çalıştıralım sorgumuzu. Gördüğünüz gibi burada sipariş tutarı, sipariş adeti ve sipariş sayısını görüyoruz. İstanbul'da bu kadarlık, bu kadar T L bir harcama olmuş. Toplamda bu kadar olmuş. Verilen siparişin adeti bu kadar. Verilen siparişin sayısı da bu kadar. Yani burada şöyle yüz on altı bin iki yüz on iki tane sipariş, yüz on altı bin iki yüz on iki kişinin siparişini düşünebiliriz. Bu yüz on altı bin kişi de e, şurada gördüğünüz altı yüz otuz sekiz bin yüz sekiz adet ürün sipariş etmiş. Buradan bunu anlayabiliyorum. Descending dediğimde dediğim gibi en çok satışı yapılmış olan şehri görmek istedim. Ve bana İstanbul'u getirdi. Sonra İzmir, Ankara, Bursa diye gitti. Bunu descending demeseydik, hiçbir şey demeseydik S Q L'de default olan neydi? A S C yani ascending, azdan çoğa doğru gidecekti. En az satış olan şehirden en çok satış olan şehre doğru bana listelemiş olacaktı. Evet, ilk sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuza geçelim. En çok alışveriş yapan ilk on müşteriyi bulunuz. Tamam. Şimdi en çok alışveriş yapan ilk on kişi demiş. Yani ben anlıyorum ki burada ee, bir kişilere göre gruplama yapacağım. Hatta bu kişilerin hangi şehirlerde olduğunu da görelim. Onu da grubumuza katalım. Ve bunların top onunu bulacağız. İlk on müşteriyi bulacağız. Okey. Yukarıdan inner join'lerimi kopyalıyorum. Hatta from orders'tan kopyalıyorum şu şekilde. Onları kullanacağız. Hemen geldim, sorgumu yazmaya başlıyorum. Şöyle biraz aşağı çekelim. Select diyorum. Ee, kişi dediğim için user tablosuna gideceğim. U nokta name surname'i kullanalım. Tabi tablolarımızı şuraya yapıştırayım. Aliaslarım çıksın. U nokta name surname'i alalım. Tamam. Buna as müşteri diyelim. Sonra ne dedik? En çok alışveriş yapan müşteri. Tamam, bu ne kadarlık bir alışveriş yapmış onu da görelim. Onda nasıl yapmıştık? Sum'la, yani toplam tutarı görmek istiyorum. Order Details'taki line total'i bana güzelce topla. Ona da toplam tutar diyelim. Bir de ne istedik? Şehirlerini de görelim. Bu kişiler hangi şehirlerde yaşıyor onları da görelim. Şu şekilde ona da as şehir diyelim. From orders dedik. Okay. Şimdi bu aggregate function kullandım. Aggregate function kullanmadıklarımı grupluyorum. Hemen group by ne demiştik? C T nokta city Ve şey, kullanıcı. U nokta name surname. Tamam. Name surname virgül C T nokta city. Okeydir. Bunu en çok dediği için en çok dediği için order by diyerek order by toplam tutar. Nasıl yapacağım? Descending yapacağım. Çoktan aza doğru yani. Okey. Fakat ben şimdi burada bu sorguyu çalıştırayım. Sorgumuz çalıştığında gördüğünüz gibi on beş bin altı yüz doksan sekiz satır döndü ve en çok alışveriş yapandan en aza doğru bana listelemiş oldu. Fakat benim sorumda benden ne istiyordu? Benden ilk on müşteri istiyor. O halde ne kullanıyorduk? Top komutunu kullanıyorduk ve ilk on dediği için de on yazıyorum. Sorgumu bir daha çalıştırdığımda <clears throat> gördüğünüz gibi burada ilk on müşteriyi bize sıralayacak. En çok dediğim için descending sıralama yaptım. Azdan çoğa doğru deseydik de A S C yazacaktık ya da hiçbir şey yazmayacaktık. S Q L onu zaten default olarak algılıyordu. Bu sorumuz da bu şekildeydi. Şimdi diğer sorumuzu inceleyelim. En çok kazanç sağlanan ürünlere göre sipariş dağılımını bulunuz demişim. Tamam. Yani şimdi ben bir şeyler sattım. Hani burada işte toplam tutarını bulduk, adetini bulduk vesaire ama bu ürünler ne? Hangi kategoride? Yani bebek bezi mi sattım, şampuan mı sattım, ekmek mi sattım? Bunları listelemek istiyorum ben. O halde bir item tablosunu, yani ürünler tablomu kullanmam gerektiğini biliyorum. Toplam tutarları ve sipariş adetini görmek istediğim için yine order detail tablomu da, yani sipariş detay tablomu da kullanarak bir gruplama yapacağım. Fakat gruplamayı bu sefer ürünlere göre, yani item'a göre yapmış olacağız. O zaman başlayalım. Select diyorum. Yukarıdan hemen yine inner join'lerimi şuradan kopyalıyorum. From orders'tan itibaren. Şöyle geldiğimde select item'a I T demişiz. I T nokta kategori bir. Önce genelden, en genelden bir kategorimizi alalım bakalım. Buna kategori diye yazmayacağım. Zaten kategori diye gelecek. Devam ediyorum. E, toplam kazancı görmek istediğim için sum diyorum ve yine order details'taki line total'i toplamasını istiyorum. Buna da sipariş tutarı diyelim. Evet. Sonra sum diyorum. Order details'taki e, toplam sipariş adetini görmek istiyorum. Tamam. Şuna da as diyelim.
Bir de saydırma yapalım ve e, işte bunu ne kadar da yapmış onu bir görelim. Kaç tanesi için bu geçerli? Onu da sipariş sayısı diyorum. Sipariş sayısı. Evet. From orders tablosundan diyorum. Tamamdır. Sonra bunu gruplamamız gerekecek. Gruplamayı da ne demiştik? Ne kadar e, ürün, yani ürünleri görmek istediğim için ürünlere göre bir grup yap, gruplama yapmak istiyorum. Group by diyorum. I T nokta kategori bir. Tamam. Bir de order by yaparım. Bir sıralama yapalım. Onu da görelim. En çoktan en aza doğru görelim yine. Daha iyi oluyor. Evet. Şimdi bu şekilde sorgumuzu çalıştırdığımızda bakalım ne göreceğiz. En çok kazanç sağlanan ürünlere göre sipariş dağılımı. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi bir kategorilerimiz var. Yani ev, oyuncak, kozmetik, gıda. Bunların hepsini bir gruplama yaptım. Sonra gitti dedi ki ev, ev kategorisinden şu kadar T L'lik bir satış olmuş. Toplam bu kadar sipariş adeti ve sipariş sayısı da bu kadar. Yani dört yüz otuz bir bin kişi sipariş vermiş gibi düşünebilirsiniz. Bu kadar kişinin verdiği siparişlerin adetlerinin toplamı da şurada zannediyorum yanlış saymıyorsam iki milyon üç yüz yetmiş üç binden başlıyormuş ve tutarı da bu kadarmış. Bu yalnızca bir kategoriye göre daha genel bir raporlama şekli oldu. Şimdi ev diyor ama bu evin içerisinde ne var acaba? Deterjan mı var, pirinç mi var, ekmek mi var? Hani bunu da görmek istiyorum ben dersem o zaman ne yapacağım? Daha fazla kategori ekleyerek devam edebilirim. Yani şu şekilde I T nokta kategori iki diyorum. Biraz daha şey derine doğru inmeye başlıyorum. Tabii bunu da gruplamaya eklemeyi unutmuyorum. Çünkü bunlar da aggregate function kullandığım için bana bu uyarı vermeyecek ama bakın şimdi bunu buraya eklemeyi unuttuğumuzu varsayalım. Şuradan siliyorum. Sorgumu bu şekilde çalıştırdığım zaman bize kızacak. Diyecek ki e, kategori iki için bana ne yapacağımı sen söylemedin. Ya bunu gruplama yap ya da aggregate function olarak e, bir işlem yaptır diyor. Tamam diyorum. Ben de hemen geliyorum buraya. I T nokta kategori iki diyerekten tekrardan gruplamanın içine katıyorum. Ve bakın bu sefer e, order details line, line total ile alakalı bir sıkıntımız olmuş. Çünkü onun başına sum yazmayı unutmuşuz. Tamam, tekrardan çalıştırdığımda Bakın, gördüğünüz gibi bu sefer satır sayım da arttı. seksen yediye çıktı. Ee, ve evi birden fazla kez görebiliyorum kategori birde. Neden? Çünkü genelden özele doğru, yani biraz daha derinleşmeye başladık raporda. Bakın, evde mesela tekstil varmış, kitap varmış ve mutfak gereçleri varmış. Bakın, burada bir ev daha var. Elektrik, elektronik. Bakın, kozmetikler değişti. Burada duş var, işte ağız bakım var, saç bakım var gibi. Bu sorguyu istediğiniz kadar derinleştirebilirsiniz. Kaç kategori varsa dört tane vardı bizde. dört tanesini de yazdığınızda sonuç, dönen satır sonucu sürekli değişecektir. Neden? Dediğim gibi bir derinleşme başlıyor çünkü içeriye doğru tek tek kategorilerin içine girmiş oluyorsunuz. Bu sorgumuz da bu şekildeydi. En son sorumuzda en çok satış yapılan ürünlerin ortalama satış fiyatını bulunuz demişiz. Yani şimdi ben burada e, işte tekstilde bu kadar satmışım, adet bu, sipariş sayısı bu, kozmetikte bunu yapmışım vesaire. Yani e, bu satışların aslında bir ortalama birim fiyatını bulmak istiyorum burada. Onu da şu şekilde değerlendirebilirim. Şuradan yine inner join'lerimi formu olarak kopyalıyorum ve sorgumu yazmaya başlıyorum. Select diyorum. Aşağı inip tablolarımı yapıştırıyorum. I T nokta kategori bir. Bunu bir alalım. Tamam. Sonra bana bir toplam tutarı getir tekrardan diyorum. Toplam sipariş tutarı olmuş oluyor bu. Okey. Sonra bu toplam siparişlerin adetini getirsin tekrardan. Adetini de görelim. Sipariş adeti diyorum. Tamam. Sonra yine saydıralım. Kaç kişilik bir siparişten bu kadar e, tutar ve sipariş adeti dönmüş onu görelim. Ona da sipariş sayısı diyorum. Okey. Şimdi burada ortalama satış fiyatını, yani en çok satış yapılan ürünlerin ortalama satışını bana sorduğu için ortalama satıştan ben şunu anlayabilir miyim? Toplam tutarla, yani line total'le amount'u birbirine bölersem, yani bildiğimiz matematik aslında, toplam tutarı satış miktarına bölüyorum ve ortalama olarak satılan bir ürünün fiyatını bulmuş oluyorum. Bildiğimiz matematiksel bir hesap bu. O zaman ne şekilde yapmam gerekiyor benim bunu? Hemen şuradan sum'ımı kopyalıyorum. Bir line total lazım bana çünkü. Line total'den, yani toplam tutarı toplam satılan adete bölersem, şuradan yine kopyaladım, yapıştırdım. Benim için bu ortalama fiyat olur.
Sonra da gidelim bunu gruplayalım. Ee, group by kategori diyelim. Bir de sıralayalım. Yine çoktan aza doğru görmüş oluruz. Sipariş tutarı descending diyelim. Bakalım bu sorgumuzdan ne dönecek bize. Gördüğünüz gibi ev kategorisinde yaptığım sipariş tutarı, yani şunu adete böldüğümüzde ortalama olarak ben bir ürünü on liraya sattığımı burada görebiliyorum. Mesela kozmetikte bu kadarlık bir tutarı satılan adete böldüğüm zaman, satılan ürün miktarına böldüğüm zaman toplamda on yedi liralık bir ortalama fiyat görebiliyorum. Bunları birim fiyat olarak düşünebilirsiniz. Dediğim gibi bu bir matematik hesabı, S Q L özel bir hesaplama şekli değildir. Toplam tutarı adete böldüm ve ortalama fiyatımı buldum. Burada da bu şekilde bir sorgu, bu şekilde bir raporlama yapmak istedik. Burada kendiniz değişik senaryolar hazırlayarak e, pratik yapmaya devam edebilirsiniz. Kendiniz yapmaya çalışıp da yapamadığınız bir sorgu şekli olursa, aklınıza bir şey gelir de çözemezseniz lütfen aşağıya yorum bırakın. Etkileşim içinde olalım ve ben de size buradan yardımcı olmaya çalışayım. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Sadece pratik yapmak istedim. Pratik yapa yapa kendimizi geliştireceğiz ve artık ileri seviye S Q L'e kendimizi daha da hazırlıyor olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve sonraki dersi kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.